Vallahi çok güzel bir sabah, hem de böyle Kaz Dağları'nın hemen ardında Bayramiç'te olmak, güne dingin başlamak, güne enerjik başlamak benim için elbette çok sevindirici. Mert Başkan'ın <laughs> tamam çıkartırız. <laughs> Mert Başkan'ın ev sahipliğinde güzel açılışları sizlerle beraber yapacağız. Umuyorum güzel bir gün olacak, güzel bir gün başlayacak. Çünkü bugün aynı zamanda Çanakkale'deyiz. Hem saygıdeğer Genel Başkanımız, 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kılıçdaroğlu ile birlikte olacağız. Kılıçdaroğlu'nun da size selamını getirdim. Kıymetli dostumuz ve birlikte olmaktan ve bu yolculuğa birlikte yoğun katkı sunmaktan onur duyduğum Sayın Mansur Yavaş Başkanımın da size selamlarını getirdim. Vallahi memleketi buraya taşıyınca ben hani hoş geldin be ya diyeyim size de şöyle memleket ağzıyla. Evet, Bayramiç'i seviyoruz. Kaz Dağları'nı seviyoruz. Memleketin her köşesini seviyoruz. Evet, Kaz Dağları'na gözümüz gibi bakmalı ve stratejik bir alan ilan etmeli ve tümden korumalıyız. Allah'ın bir lütfudur Kaz Dağları. Memleketin her köşesiyle ilgili akılcı, mantıklı harita, yolculuk belirlemez isek memleket talan edilir. Ve gençlerimize, çocuklarımıza yarınlarda gerçekten gurur duyacakları bir memleket bırakamamış oluruz. Burada her zaman olduğu gibi sürece göz nuru gibi bakan en ön saflarda çok güzel hanımefendileri görmekten elbette mutluyum. Yine onlara eşlik eden pırıl pırıl genç arkadaşlarımı görmekten çok mutluyum.
Tabii her yerde genç arkadaşlar deyince herkes üstüne alınıyor doğal olarak. Şikayetçi değilim. Burada çok kıymetli protokol arkadaşlarımız var. Kıymetli ittifakımızın il başkanları bizimle birlikte, milletvekili adaylarımız bizimle birlikte, belediye başkanı misafirlerimiz var. Dolayısıyla kocaman bir aile <clears throat> Bayramiç'teyiz. Kıymetli dostlarım, biz belediye başkanı olup da muhalefet partisinden belediye başkanı olduğunuzda nasıl ayrımcılık yaşarsınızın, nasıl problem çıkarılır, işiniz engellenir, bunun böyle çok komik, çok trajik hallerini ve konularını yaşadık. Eminim en az benim kadar burada çıkar. Bayramiç Belediye Başkanımız, Mert Başkanımız da yaşadıklarını anlatabilir. Bunların hepsini sona erdireceğiz. Nasıl sona erdireceğiz? Hükümet belediye işbirliği nasıl yapılır? Nasıl ahlaklı davranılır? Allah aşkına hiçbirinizin aklı alıyor mu? Şimdi milletçe seçtiniz başkanımızı, Bayramiç'i yönet diye. Olabilir. Sayın Cumhurbaşkanı başka partiden, hükümet başka partiden olabilir. Ama bu devletin her kurumu bizim kurumumuz. Yani bugün Bayramiç Belediye Başkanı aslında devletin bir kurumunu yönetiyor. Ben de İstanbul gibi dünyanın en büyük kentlerinden birisini, ülkenin göz bebeğini yönetiyorum. Ama onlar şöyle bakıyorlar bugünün iktidarı: eğer benim partimden değilsen sen yoksun. Ve benim partimden değilsen, hatta sen yoksunun ötesinde ne yazık ki düşmanca tavırları bile görebiliyoruz. Evet, hani neredeyse kalkıp televizyonda topal ördek denmesi, sen 13 bin oyla seçimi kazandın mı zannediyorsun denmesi. Yani halbuki mesele nedir? Bir oyla bile kazanabilirsin. Ama işte 13 bin oyu beğenmeyen 806 bin oyluk tokatı yer. Şimdi bu tabi demokrasi tokadı iyi bir tokattır. İnsanı kendine getirir. Ama bu arkadaşlar kendine de gelmiyor. Diyor ki illa ikinciyi de yiyelim. Onun zamanı yaklaştı. Tabi burada şunu söyleyeyim. İnanın başkanımız şöyle düşünüyordur. Uyumlu çalışsak Allah bilir ben daha neler yapardım diye düşünüyordur. Ben de öyle, inanınız öyle.
Bazı engellenen meseleleri düşünüyorum. Katlardık hizmetlerimizi, katlardık. Kim kazanırdı Allah aşkına? Şimdi halk kazanırdı. Başkanımız burada belli bir oy oranıyla seçildi. Peki insanı ayırt ediyor mu? Edebilir mi? Mümkün değil. Burada esnafı gezerken sen şu partiye oy verdin, sen bu partiye oy verdin diye ayrımcılık yapabilir mi? Çocuklarımıza bir destek sunarken senin ailen şu partiden, senin ailen bu partiden diyebilir mi Allah aşkına? Bu hangi vicdana sığar? Halbuki biz inancımız gereği insanı Yaradan'dan ötürü severiz. İnsan olduğu için severiz. Böyle bir anlayışa sahibiz. Söz inanca gelince mangalda kül bırakmıyoruz ama uygulamaya gelince nafile, boş. Olmaz. Olmaz. Ahlak çok önemli, erdem çok önemli. Kesinlikle şunu söyleyeyim. Biz bunu bu memlekete getireceğiz. Bu memlekete ahlakı, erdemi getireceğiz ve iddiayla söylüyorum ki Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun olduğu yerde adalet olur. Adalet olur. Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş'ın olduğu yerde de icraat olur, iş olur, üretim olur. Enerji de vardır, gençlik de vardır. O bakımdan bu memleketin 14 Mayıs'tan itibaren çocukları da eşit olacak, gençleri de eşit olacak. Herkes, herkes. Bakın kimse, kimse şunu yapmayacak. Ya ben işte gençlere soruyoruz İstanbul'da, diyoruz ki anket yapıyoruz. Sizin bir tanıdığınız yoksa, hani halk diliyle bir dayınız yoksa, bir sahibiniz yoksa işe girebilir misiniz adil bir şekilde? %86'sı hayır giremem diyor, biliyor musunuz? İnsanın içini sızlatır bu. İçini sızlatır. Biz de şunu diyeceğiz. Sevgili kardeşim, sen yeter ki çalış. Sen yeter ki emeğini ortaya koy. Liyakatli bir şekilde senin işe girmene Allah'ın kulu engel olamayacak. Bu memleketin her evladını, her gencini eşitleyeceğiz. Öyle yaptığınız zaman bu gençler bu memleketi bırakıp gitmez. Bu memlekette hayallerini kurar ve bize çok da güzel bir geleceği hazırlar. İnanın bunu başaracağız. Şimdi İstanbul'da biz kreş deyince dalga geçtiler. Kreşle uğraşıyorlar dediler.
Şimdi biz tabii baktılar ki bu adam kreş açıyor ve orada binlerce çocuk eğitim almaya başladı. İnşallah 150 kreş hedefimizi tamamlayacağız. Eninde sonunda tamamlayacağız. Ve bütün ülkemizin her yöresine kreş açma konusunda büyük, yoğun bir emek sarf edeceğiz. İşte başkanımız da onu yapıyor. Niçin? Çünkü biz istiyoruz ki çocuklarımız hayata 1-0 yenik başlamasın. Dünya çocukları, dünyada gelişmiş ülkelerdeki çocuklar 3 yaşından itibaren eğitim almaya başlıyor. Biz ise bunu daha da aşağı indirmeyi ve bugünün koşulların yeterli olmadığını biliyoruz ve onun için kreş istiyoruz. Ama bir sebebi daha var. İstiyoruz ki çocuğunu kreşe köydeki hanımefendi bile versin, gitsin çiftçiliğini yapsın. Şehirdeki hanımefendi versin, gitsin üretimini yapsın. Para kazansın. Evine ekmek parası getirsin. Kadınların üretemediği, kadınların çalışmadığı bir memleketin kalkınması mümkün değildir. 100 kadından 30'u iş gücünde, diğeri değil. Kırsalı terk ettik. Biz ne diyoruz? Genç de olsa, kadın da olsa, belli bir yaş üstü de olsa genel başkanımızın taahhüdüdür. Köyde, kırsalda çalışan bütün insanların sosyal güvencelerini devlet olarak biz karşılayacağız. Yani sigortası olacak, emekli olacak. Bunları yapacağız. Yoksa köylerde insan bulamayacağız. Ben köy çocuğuyum. Bak köy çocuğu olunca böyle oluyor işte. Onun için çocuklarımız köyde büyüsünler. Çocuklarımız köyde büyüsünler ama köye hizmet götüreceğiz. Eğitiminde eksiklik olmayacak. Eğitiminde, sağlığında, sosyal yaşamında, erişiminde, ulaşımında hiçbir eksiği olmayacak. Bunları sağladığımız zaman bu memleketin topraklarından bereket fışkırır. Bizim bu anlamda eksiğimiz çok büyük. İşte bütün bu yapılan işlerle beraber inşallah memleketimizin her bireyini eşitlemek önemli bir sorumluluğumuz. Çiftçiler meselesi önemli. Çiftçilerimizi borç zengini değil, üretim zengini yapacağız. Çiftçimiz borçtan şikayet ediyor. Olacak iş değil. Ve hele hele Bayramiç deyince bereketli topraklarını, benim babam çok meraklı buralara. Beni de 4-5 defa kaçırdı, gezdirdi köylerini. Çok geliyor, Güre'de yaşıyor. Bugün burada sağ olsun bana eşlik ediyor. Gezince burada gerçekten o güzel ürünlerini, işte bayramiç beyazını, kirazını vesairesini gördüm. Bereket fışkırıyor, cennet gibi bir köşe. Hele hele Kaz Dağları'nda koruduk mu o güzellik, o bereket, o bolluk, bütün dünya buraya gelir ve buradan tad almaya, buranın o ürünlerini tatmaya, inanın bu güzel, bu cennet köşenin ürünleri bir iken beş olur. Bir iken beş olur, para kazanır. İşte biz borç zengini dediğimiz gençlerimizi inşallah çiftçilerimizi hasat zengini ve ürünleriyle beraber güzel geçinen bir dönemi var edeceğiz. Sevgili hemşerilerim, kıymetli vatandaşlarımız, önemli bir seçime gidiyoruz. Çok önemli bir seçim. Bu inanın tarihi bir seçim. Bu seçime az kala bazı sorumluluklarımızı sizinle konuşmak istiyorum. Şimdi normal bir seçimmiş gibi davranmayalım. Normal bir seçim, hani öyle şarkı, türkü işte söyleriz ederiz, öyle değil. Bu seçim önümüzdeki 100 yılın seçimi. Bu seçim çocuklarımızın ve gençlerimizin hayatını etkileyecek. Bu seçim Cumhuriyetimizin 100. yılının seçimi. Biz gerçekten şu andaki çocuklarımıza ve gençlerimize karşı sorumluyuz. Biz onların hakkını veremedik şu anlamda. Dilerdik ki Cumhuriyet'in 100. yılında fakirleşmiş, yoksullaşmış, bakın bayram geliyor, bayram. Burada hanımefendilere soruyorum. Çocuklarınıza, evlatlarınıza gönlünüzden geçtiği gibi bayramlık alışverişi yapabilecek misiniz? Bakın ben fiyatları görünce şaşıyorum, üzülüyorum. Bir anda nasıl fakirleştik? Bir anda paramız pul oldu. Türk liramız pul oldu. Bunun sebebi bugünün hükümeti. Bir de çıkmışlar diyorlar ki yok 5 yılda biz şunu yapacağız, 10 yılda Allah'tan korkun ya. 21 yıl, 21 yıl bela yok. 21 yıl bizi bugüne getiren bu akıla bir gün bile tahammül edemeyiz. Onun için çok çalışacağız. Nasıl çalışacağız? Şöyle. Diyeceksiniz ki komşularınıza gidin. Olabilir. Geçmişte bu partiye oy vermiş olabilir. Fanatiği de olabilir. Hiç önemli değil. Sohbet edin. Güler yüzlü anlarlar. Vallahi anlarlar. Bak herkes anlar. Bizim insanımız iyi insandır. Bir kişiyi bile dışarıda bırakmayın. Anlatın, konuşun.
Güler yüzle anlatın. Ondan sonra deyin ki ya ben televizyonu açıp açıp somurtan, suratı asık bir insan görmek istemiyorum. Güler yüzlü bir insan görmek istiyorum. Güler yüzlü. İnsanına şefkat eli uzatan devlet, güzel insanlar, bu memleketin kıymetli insanları. Devlet vatandaşını azarlamaz. Devlet vatandaşını korur. Devletin eli vicdanlıdır. Devletin eli şefkatlidir. Devlet gücünü vatandaşa göstermez. Devlet gücüyle vatandaşın hayatını güzelleştirir. Devlet böyledir. Bunu anlatın. Ve devlet bir kişinin malı değildir. Bakın bugün Bayramiç'teyiz. Sevgili dostlarım, güzel insanlar. Memleketin doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi yok. Türkü, Kürdü, Çerkezi, Lazı yok. Biriz, bütünüz. 86 milyon insanımızla bu memleketin her karış toprağına eşit hissedarız. Bakın kutsal topraklarda konuşuyoruz. Çanakkale kutsaldır. Çanakkale bir zaferdir. Çanakkale memleketin özetidir. Bütün tarihin özetidir. Böylesi kutsallığın, insanlarımızın koyun koyuna şehit olduğu Çanakkale'de konuşuyoruz. Onun için deyin ki biz biriz, beraberiz. Gelin bu dönemi değiştirelim. Ekonomiyi bunlar kötü yaptı. Bakınız eğitim, çocuklarımızın eğitiminden %80'i mutsuz. Bu %80'in içinde o partiye oy verenler de var. Onun için ikna edebilirsiniz. Hele hele benim o güzel gözlü hanımefendi ablalarım, teyzelerim, annelerimiz. Sizler konuşun. Tatlı dille konuşun. Kimseye kötü söz söylemeyin. Bakın dün ben Merzifon, Amasya, Tokat'taydım. Ve orada hatırlattım. Benim makamımın arkasında 9 yıldır bir fotoğraf var, bir resim var. Mustafa Kemal Atatürk'ün Tokat'ta 1930'lu yıllarda ekonomik buhranda bir çiftçiyle sohbetinin çekildiği fotoğraf. Öyle bir gözünün içine bakıyor ve öyle bir çiftçiyle dertleniyor ki o sohbetten sonra çiftçilere faizsiz kredi, borçlarını silme gibi kararlar alıyor. Biz deyin, bizi örnek gösterin. Cumhurbaşkanımızı, 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kılıçdaroğlu'nu biz milletimizin gözünün içine bakarken terbiyesini Atatürk'ten almış insanlarız.
Bunu anlatın. Bunu konuşun. Vallahi iyileşmeye ihtiyacımız var. Ruh halimizi iyileştirmeye ihtiyacımız var. Güzelleşmeye ihtiyacımız var. O emin olun çok büyük atılımlar yapacağız. Bakın Güneydoğu'da 11 şehrimizin başına büyük bir felaket geldi. O insanlarımızın düştüğü durumdan onları kim ayağa kaldıracak? Biz milletçe. Yani biz buradayız. Onlar yere düşmüş. Hayır. Onları ayağa kaldıracağız. Bizlerle eşitleyene kadar beraber mücadele edeceğiz. Hiç kimseyi geride bırakmayacağız. Hiçbir vatandaşımızı. Bu memleket güzelleşir. Ben bunu İstanbul'da yaşadım. Ben 1000'e yakın yöneticiyle çalışıyorum. 90 bin çalışanımız var. Allah şahit. Her birisi liyakatiyle aramıza katıldı. Eşim, dostum, ahbabım, akrabam, amcamın oğlu, dayımın oğlu, damadım, gelinim falan değil yani. Benim yanımda çalışanlar liyakatli memleketimin evlatları. Ve onlar çok başarılı oluyor. O bakımdan bunları anlatacağız. Bunları anlatacağız ve oy isteyeceğiz. Diyeceksiniz ki hak, hukuk, adalet mücadelesi veren Cumhurbaşkanımız var. Onunla beraber farklı fikirlerde olsalar dahi memleketin bekası için, hukuku, adaleti için bir araya gelmiş Millet İttifakı liderleri var. 6 parti var. Bakınız size Millet İttifakı'nın gücüyle ilgili örnek vereyim. O örneğin en güçlü şahidi benim. İstanbul'da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla örneğin Sayın Meral Akşener yan yana geldiğinde nasıl seçim kazandık herkese gösterdik. Şimdi onu daha da büyüttük. Onu daha da büyüttük. Allah'ın izniyle bunu başaracağız. Şu Ramazan ayında, şu mübarek günde dualarımız kabul olur. Kazanacağız. Allah'ın izniyle kazanacağız. Memlekete bolluk bereket gelecek. Evlerinize bolluk bereket gelecek. Hiçbir vatandaşımızın derdini öteye atmayacağız. Milleti kandıran, aldatan, aldatılan yönetim olmayacağız. Büyük bir revizyon, büyük bir reform dönemini, büyük bir iyileşme dönemini memlekete hediye edeceğiz. Dolayısıyla hep beraber çalışmaya var mıyız?
Sandıklarda en büyük oranda oy kullanmasını sağlayacağız hep birlikte. Hep birlikte sandıklarda oy kullanmaya ve sandıkta olası bir takım hukuksuzlukları engellemeye var mıyız? Tamam, sözleştik o zaman. Hem dua ettik Allah kabul etsin, hem de Ramazan ayında birbirimize söz verdik. Birbirimize söz verdik, birbirimize vekalet verdik, birbirimize kefalet verdik. Bu kardeşiniz memleketin her köşesini gezecek. Doğuya, batıya, güneye, kuzeye. Gideceğim mesela diye Van'da diyeceğim ki hemşerilerime. Bayramiç'e gittim, oradan söz aldım. Şimdi siz de Bayramiç'e söz verin. Bayramiç Van'a söz verecek. Diyarbakır Edirne'ye söz verecek. Trabzon Antalya'ya söz verecek. Milletçe sözleşeceğiz. Bir arada olacağız, birlik olacağız. Kesinlikle her yerde, sadece Kaz Dağları değil ki. Karadeniz'den, Doğu, Güneydoğu'dan her tarafa bu büyük bir çevre sorunu. Bakınız, aynen öyle. O kadar bakın, çevreyi korumazsak, geçen Burdur'daydım. Burdur göller bölgesi değil mi? Burdur'da göl kalmadı, göl. Eğer doğayı korumazsak bu doğa bize cezamızı verir. Doğayı koruyup insanlarımıza geleceğe bu güzel doğayı hep birlikte bırakmalıyız. Çok teşekkür ediyorum. Bu güzel salı sabahını bize ayırdınız. Ne mutlu bana. Bazı çocuklarımızı görüyorum. Belli ki onlar da okula gitmemiş. Ekrem abilerini <laughs> görmeye gelmişler. Öğretmenlerinden özür diliyoruz. Ama onu telafi edeceklerdir. Çocuklarımıza, gençlerimize çok güveniyoruz. Pırlanta gibi hepsi öyle. Bir son isteğim var. Bir son isteğim var. Ceketi çıkar. Adam taktı bizim cekete. Yok, üşürüz Mustafa Bey. Şimdi bir son isteğim var. O da şu. Birlik olacağız. Birlikte olacağız. Birliğin gücü olacak. Bakın bu iş ilk turda bitmeli. İlk turda bitmeli. Sakın, sakın oyların bölünmesine izin vermeyin. Efendim üzümün sapı, şeyin onun çöpü, şu bu yok. Detaylara takılmayın. Eksikler olabilir. Bu büyük bir demokrasi mücadelesi. Tam istediğiniz gibi her şey olmayabilir ama bu seçim milat. Hep beraber yolda bazı şeyleri düzelteceğiz. Oylarımızı böldürtmeyeceğiz. Birliğin gücüne hep birlikte oy vereceğiz. Hep birlikte olacağız. Var mıyız? Tamam.
Ne olacak 15 Mayıs sabahı? Memleketin her köşesinde Kaz Dağları'nın o güzel cennet köşelerinden birinde uyanır gibi bol oksijenli uyanacağız. Güneş pırıl pırıl olacak. Memleketin güneşi de başka doğacak, yağmuru da başka yağacak. Bereket gelecek. Sevgili dostlarım, her şey çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Hiç endişe duymayın. Hepinizi kucaklıyorum. Benim memleketimin güzel insanları, iyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Mert Başkan'ın hizmetleri Bayramiç'e hayırlı olsun. Kalın sağlıcakla. Sağ olun, var olun.
Başkanım, yüksek müsaadenizle sahnede bizlerle birlikte kalmanızı rica ediyoruz. Mert Başkanımızın size bir plaket takdimi olacak. Saygıdeğer Başkanımız Ekrem İmamoğlu dileklerine, konuşmalarına yürekten katılıyoruz ve Bayramiç olarak söz veriyoruz. 14 Mayıs'ta oylarımızı Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayımız, 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğiz. Ve muhteşem bir Türkiye'yle birlikte uyanacağız evlatlarımız, çocuklarımız.